Merhaba arkadaşlar. Bugün size uzun bir süreden sonra video çekmeye karar verdim. Çünkü bebeğim olduktan sonra yoğurt mayalıyorum mecburen ee, ve doğal olsun diye ve yoğurdumu tadan herkes çok beğendiği için bu tarifimi sizinle de paylaşmak istedim. Şimdi öncelikle sütümü kaynatıyorum, bir, kaynatıyorum. Bir tencerede konuşamadım. E, kaynadıktan sonra hemen soğumasını beklemeden e, mayalayacağım kavanozlara e, alıyorum. E, kavanozuma döktüm. E, hiç soğumasını beklemeden buna döktüm. Şu an bayağı sıcak. E, soğumasını bu mayalayacağım kaplarda bekleyeceğim. E, ilk önce derecesiyle bir ölçüyorum hemen. Bakalım kaç derece. kırk sekiz derece gösteriyor size, şöyle görün. E, bunu ben böyle kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş de olabilir. Bu dereceye kadar bekleyeceğim e, soğumasını. Çünkü çok sıcak olunca ya da e, biraz hafif ılık soğuk olunca e, tutmuyor. Yoğurt güzel olmuyor. Bu yüzden de soğumasını bekleyeceğim. Ha, dereceniz yoksa da şöyle yapabilirsiniz. Parmağınızı güzelce bir temizleyip e, içine soktuktan böyle bir beş altı saniye eğer parmağınız kalabiliyorsa, yani birazcık ısırması gerekiyor. Elinizi acıtması gerekiyor. O zaman da mayalayabilirsiniz. Şimdi soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra hemen geleceğim. iki üç püf noktası var. Onları yaptıktan sonra bence harika yoğurtlar yapabilirsiniz. Evet, geldim. E, sütün sıcaklığı kırk bir derece oldu ve artık mayalama işlemine başlayacağım. E, birinci püf noktamız sütü ocakta on beş dakika kaynatmaktı. İkinci önemli püf noktamız şu. E, bu yaklaşık iki buçuk kilo kadar bir süt var içerisinde bu kavanozun. Bunun için ise ben mayayı sadece bir tatlı kaşığı kullanacağım. Bir tatlı kaşığını küçük bir kaba alıyorum ve şöyle bir çırpıyorum. Bir buçuk yapalım hatta. Bir buçuk tatlı kaşığı. Kesinlikle çok fazla yoğurt mayası kullanmamamız gerekiyor. İkinci püf noktamız bu. Yoğurdumuzu çırpıyorum hemencecik. Ve çırptıktan sonra güzelce şöylemesine bakın, tam bir tatlı kaşığı oldu. Ve şimdi sütün yüzü olduğu için şurasını böyle yüzü kenara çekiyorum. Ve bir tatlı kaşığı yoğurt mayasını sütün içerisine boşaltıyorum. Bakın hiç karıştırmadım. Burada kalan kısmı da boşaltıyorum. Ve sadece bir iki daire şeklinde karıştırdım. Çok fazla karıştırmıyoruz. İkinci, üçüncü oldu. <laughs> Üçüncü püf noktamız da bu. Ee, ve son püf noktamıza geldik. Ben bunun üstünü böyle incecik bir bezle kapatıyorum. Bir sofra bezi olabilir, bir masa örtüsü olabilir. Ama önemli olan şey bu ağzını, kavanozun ağzını kapatmamak. Hemen göstereceğim size. Ee, Burada yeni yıkamış olduğum bir sofra bezim var. Sofra bezimi şöyle ikiye katlıyorum. Ay katlayamadım, biraz vakit gitti ama. Katlıyorum şöyle, hemen kavanozumu kaldırıp koyuyorum. Dediğim gibi kesinlikle ağzını kapatmamamız gerekiyor. Bir tane böyle, bir tane böyle, bir tane böyle. Hop, kapattık. Ve bunu beş saat bekletiyorum dışarıda. Alarm kuruyorum. beş saat sonra hemen buzdolabına atmamız gerekiyor. Yani beş saat dışarıda kalması gerekiyor. Videom bu kadar. Daha sonra beş saat sonra buzdolabından çıktığı halini de göstereceğim. Hem katı oluyor hem tadı çok tatlı ve çok güzel oluyor. Arkadaşlar beş saat olduktan sonra dolaba koymuştum. Şimdi dolapta da ben bir gün bekletiyorum. Ee, ve açıyorum. Sizinle açmak istiyorum yoğurdumu. Bakar mısınız? Taş gibi ve büyük bir kavanozda mayalamama rağmen bayağı katı.